Selamlar gençler, ben Umut. The Alien Cube'ün yeni bölümünde tekrar sizlerleyim. En son biliyorsunuz artık sonlara geldiğimizi hissediyorum. Bilmiyorum, bu bölüm son da olabilir. Bakın şurada bir insan var. Ee, burada bir ahtapot kafası var. Kafası var. Karayip Korsanları'ndaki Davy Jones'a benziyor açıkçası. Yani ben ona <laughs> benzettim. Belki de bizimle iletişime geçmek isteyen Davy Jones'tur. Bilemeyiz. Burada yüksek konseyin sanki oturup konuştuğu bir yer var ama yani insan kafa taslarından falan yapmışlar orayı. Yukarıda bir şey var. Yüksek ihtimalle oraya çıkmak zorunda kalacağız zaten. Bak buradan buraya çıkıyoruz. Burada da bir şey yapmamız gerekecek. Bu Allah'ın emri. Ama ne yapacağız bilmiyorum. Neyse, yola devam edelim bakalım. Ama dediğim gibi etrafta insanlar var ve sanki beni görmezden geliyormuş gibi davranıyorlar. Bilmiyorum yani, tuhaf, şu anda çok tuhaf şeyler oluyor. Bu kim lan? Az siktir. Oğlum ne oluyor lan? Bölüm sekiz. Gerçekler. Hadi bakalım gerçekler neymiş, çok merak ettim. Bölüm sekize geçerken bir açıklama yazısı da koymamışlar. Evet, Umut'la birlikte The Alien Cube gerçeklerine hoş geldiniz. Aa, fotoğrafta gördüğümüz olay. Abi. Gezegeni görüyor musunuz gençler?
Ne oluyor abi? Ortam bir anda değişti ya. Sanki farklı bir yere geldim. Düzenin bir üyesinin günlüğü. Ritüel tamamlandı. Ancak... Aa, az önce ritüeli tamamlamışlar. Ancak geçiş düşündüğümüzden daha zor oldu. Aa, tabii ki ya. Biz artık ışınlandık galiba. Bunların ıı, kadim dedikleri yaratıkların yaşadığı yere ışınlandık. Buna rağmen nihayet buradayız. Dışarıda. Çoğumuz hayatta kalamazdık. Diğerleri deliriyor. Burası bizim zavallı zihin, zihinlerimiz için anlaşılmaz. Bu nota, bu notları yazacak aklı zar zor buluyorum. Bunun için kendimizi eğittik ama yeterli olmadı. Lanet olsun başım. Hem gerçekliğin hem de akıllar, aklımdakilerin aynı anda çarpıtılmış bir yansımasında yaşıyormuşum gibi hissediyorum. Gerçekten ne görüyorum? Düşüncelerimle gözlerimin gördüklerini ayırt edemiyorum. Bütün bunlar tarif edilemez. Devam etmeye çalışmalıyız. Büyük kadimler bizi bekliyor. Babacım biz de gidiyoruz galiba büyük kadimleri görmeye. Artık kadim diye ne görürüz ondan çok emin değilim açıkçası. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Nerede kadimler? Hani? Hanimiş kadimler? Oh. Evi de aldık. Buna. Bu resim rüyamda görmüştüm. Burada ne işi var? Birader yani bu soruları sormak için çok geç değil mi? Ya rüyada gördüğün her şeyi zaten yaşıyoruz şu anda, nasıl satayım ya. Oğlum nasıl bir yer lan burası? Yol yok. Buradan gideceğiz anlaşılan. Ya dur hemen yapmaya başlama ya. Hop dedik. Şimdi nereye geldik lan böyle? Ananı avradını. Aa.
Abi önceki bölümlerde gördüklerimiz gerçek değildi. Çünkü adamların bölgesinde değildik. Şimdi ışınlandık büyük ihtimalle ve gördüğümüz her şey gerçek. Ve gördüğümüz her şey ağzımıza sıçacak yani. Bu kadar net. Burada ne var? Burada bir şey yok. Sanki bir şey beni takip ediyormuş gibi hissediyorum ya. Çık şunun üstüne. Çıkamıyorum abi. Çıkamıyorum. Üstüne çıkamıyorum. Devam edeceğim. Sudan zaten nefret ediyorum ya. Düzenin bir üyesinin günlüğü. Aman tanrım başım patlayacak gibi bir yolunu bulabilseydik. Birlik olup bu engeli geçmek zorundayız. Yoksa sonsuza kadar burada sıkışıp kendi zihinlerimizde hapsolma riskini göze alırız. Ama başaracağımdan eminim. Geleceğim hakkında net bir vizyonum vardı. Kadim ile birliğimi gördüm. Dönüşüm bekleyemem. Büyük kadimler yakında ve bizi çağırıyorlar, hissediyorum. Abi senin kadim dediğin adam Davy Jones anasını satayım.
This is not possible.
Hey kadim. Kadim. Ananı avradını. Gördünüz mü? Amcamızın binasına geldik yine. Yüzdük müzdük bir şeyler yaptık. Geldik binaya. Evet. Bu vizyonlar da ne? Ya hayalleri vizyon mu diyor acaba? Anlamadım ki ben bunu. Selamun aleyküm. Ne oluyor? Tık tık açılmıyor. Tık tık açılmıyor. Tık tık açılmıyor. Evet. Hoba, o ne lan? Açın abi kapıyı. Kapıyı, kapıyı açın.
Defol git, defol git hadi. Bu kapı da açık. Abi niye her şey uçuyor? Orası benim yatak odam mı? Onlar ne yapıyor? Abi bu herifler zaten beni en baştan beri izliyorlarmış ya. Kesin bir ipnelik vardı zaten, biliyor musun? Yani bence adamlar aslında beni piyon gibi kullandılar. Bir saniye. Oğlum asansör ne alakalı lan? Asansör yoktu değil mi bizim <laughs> binamızda? Allah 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 Allah. Biri çok pis nefes alıyor ensemde. Hissediyorum. Tüylerim tiken tiken oldu yine. Oğlum ne oluyor lan? Kaç oğlum kaç. Ne oluyor anasını satayım ya. Şu tepede şey vardı ya. Ne oldu? Tavan arasından çıkabiliyorduk. Evet. Beşinci kat lütfen. Aşağı iniyoruz. Demek ki altıncı kattaymışız. Ben asla yanılmam. Demek ki altıncı kattaymışız. Beşinci kata iniyoruz işte. Yani ben bildiğim için beşinci kat dedim. Evet. Oğlum bu nasıl bir müzik lan? Ya da o nasıl bir nefes almak anasını satayım. Abi hiç hoş olmayan yer. Evet. Hiç hoş olmayan yerlerden geçiyoruz diyecektim. Şöyle, şöyle. Burada şöyle. Evet. Vallahi şu anda önümde herhangi bir delik melik yok herhalde. Görmüyorum çünkü koşuyorum direkt.
Burası neresi böyle ya? Şurada bir yer var. Ha yok, yıkılmış duvarmış. Hiç gidemiyorum. Oraya doğru gitmem gerekiyor. Şu yuvarlak şey hareket ediyor mu? Hani bir şeyin kolu mu, dokungaçı, do, dokunmacı mı? Eh, dokungaçı mı acaba falan diyecektim ama değilmiş. Şurada ışık var. Işığa. Işık var. Işığa. Işık parlıyor. Ananı avradını. Oğlum ne oluyor lan? Çok büyük bir şey var. Çok büyük bir şey var abi. Çok büyük bir şey var. Hani God of War'daki dünya yılanı vardı ya, hatırlar mısınız bilmem. Onun gibi bir şey var ya. Burası şimdi şey mi? Farklı bir dünya mı? Stranger Things'teki böyle ters düz olmuş dünya gibi mi acaba? Yoksa çünkü bizim dünyamızdaki şeyler var yani. Hani bak bir köprü var. Köprü bizim dünyamızda da var. Yani kadim varlıkların dünyasında niye köprü olsun anasını satayım, değil mi? Işık abi, ışık. Varsa yoksa ışık. Işık nereye biz oraya. Şu an var ya böyle aniden bir jumpscare'e girse altıma sıçarım herhalde. Çünkü o kadar konsantre <laughs> olmuşum ki. Gidiyorum yani öyle. Şu anda oyun sadece dümdüz de koşmamızı istiyor zaten. Oo siktir, o siktir. Koş babacım, koş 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 koş. Arkama bile bakmak istemiyorum şu anda. Ne oldu lan? Olması gereken mi oldu, öldüm mü yoksa?
Olması gereken olmuş gençler. Benlik bir durum yok yani, hiç şey yapmayın. Umut abi ölüyorsun falan. Ölmedim ben gençler. Ölmem ben. Hadi bakayım. Neredeyim? Burası tanıdım. Ben niye tanımadım lan? Aa, ben de tanıdım. Burası açıktı ama ben de tanıdım abi. Bu kapıdan gidememiştik. Yine gidemiyoruz. Burası açıktı. Karşıya geçebiliyorduk. What? Oğlum adam artık uzaylı dilinde yazmaya başladı lan. Hiçbir şey anlamadım abi. Hiçbir şey anlamadım. Aa! Bu... Oğlum bu yerde yatanlar insan mı lan? Düzenin bir üyesinin günlüğü. Görüntülerle başa çıkmayı ve gözlerimizin gerçekte ne gördüğünü ayırt etmeyi öğreniyoruz. Kadimlerin emriyle muhafızlar tarafından denetleniyor gibi görünen devasa bir yapıya ulaştık. Burası dünyamızdan kaçırılan insanların nihai yargıyı bekledikleri yer olmalı. Son dönüşüm için sadece damarlarında kadimlerin kanı akanlar seçilecektir. Ancak bu şekilde onların bir parçası olabilecekler. Bu hedefe ulaşmak için hayatımızı adadık, seçileceğiz ve bedenlerimiz ve zihinlerimiz kadimlerle birleşecek, onlarla bir olacak. Yeter ki onlara ulaşalım ve kendimizi gösterelim. Damarlarımızda akan kanı tanı, tanıyabilecekler. Aga, biz kadim miyiz lan yoksa? Baksana. Ee, ne oluyor ya yine? Baksana. Uzaylı dilinde yazmaya falan başladık. Biz kadim miyiz acaba? Olabilir bence. Kuvvetle muhtemel, niye olmasın değil mi?
Burası neresi? Bir dakika. Bir dakika, ben nereden geldim lan? Ben buradan geldim ya. Dur. Oğlum hareket edemiyorum ya. Oo. Oyun bug'a girdi. Hadi bakayım. Son kaydı yükle babacığım. Bir saniye. Son kaydı bir daha yükle. Koş abi koş. Ne oluyor? Deprem mi? Zelzele oluyor ya. Oyun biraz şeye dönmeye başladı ya. Oyun adını unuttum şu anda, size örnek vereceğim. Koş hadi. Kutsal Kadim Arthur. Ha siktir, bu ne? Bana gel. Biz kadim miyiz?
But... But this is me! No. It's not possible. No! No!
Abi biz oyunun başından beri bir tüpün içerisinde miydik? Az siktir ya. Aslında hayal diye gördüğümüz şeyler ara sıra gözümüzü açtığımız şeylermiş lan. Hani ara, ara sıra geçişler oluyordu ya, böyle şeyler oluyordu falan. O gözümüzü araladığımız zaman gördüğümüz gerçeklermiş. Biz aslında zaten diğer türlü rüya görüyormuş, görüyormuşuz.
How long have I been here? What am I really?
Bilmiyorum dostum, gerçek misin? Ya sırrını yiyeyim, boş ver, ne yapacaksın sırrı?
Evet gençler. Yani çok garip bir son, çok garip bir final oldu. Haklısınız, ben de hak veriyorum. Ama güzeldi yani, bir şey bekleyerek oynamak güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda kafa yorarız ama Arthur'un kadim olduğu ve gördüğü her şey aslında bir önceki hayatına dair rüya olduğunu düşünüyorum ben yani. Kadim olmadan önceki hayatını rüya olarak yaşamış adam galiba. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı ve likelamayı unutmayın videomu beğendiyseniz eğer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.